Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve C H P Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ bu akşam saat yirmide T V kırk sekiz ekranlarında Gençler Soruyor programına konuk olacak. Biz de sokaktaki vatandaşlara Selçuk Özdağ'dan Muğla için ne gibi beklentileriniz var diye mikrofon uzatacağız. C H P Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ'dan bir genç olarak Muğla için ne gibi beklentileriniz var?
Muğla için Muğla'nın dertlerini ve sorunlarını söylemesini mecliste çok önemli buluyorum. Olmasını çok isterim. Böyle bir beklentim var. Çünkü biz bu Muğla'da gerçekten bazı konularda, özellikle turistik yerlerde çok fazla sorun çekiyoruz. Ormanlarımız yakılıyor, oteller yapılıyor, dikiliyor, halk, halka açık alanlar kapatılıp saçma sapan şeyler yapıyorlar.
Biz Muğla için ondan çok şeyler bekliyoruz. Öncelikle şu yolun haline bakabilirsiniz. Esnaf kan ağlıyor. Kiralarımız çok yüksek ve bir hizmet namına bir şey yok.
Beklentilerim benim evimi yaktılar. Dört seneden beri yani mağdur kaldım. Başımda bir evim de olmadığı için evimi yani bakılmasını temin ederim yani bakılmasını istiyorum. Başıma elektrik geçmesini istiyorum. Lambam yok başımda. Yani çok perişan kaldım ben. Yanımda deprem sigortası ya olacak dediler. Deprem sigortası yaptırdım.
Kameraya gösterebilirsiniz onu da.
İçine böyle açayım, böyle açmak, böyle açmak istiyorum yani böyle. Ee, yani çok mağdur kaldım. Çocuk, bir tane oğlum kaldı yanımda. Onunla yaşıyorum ama oğlum da cezaevinde, onun da çıkmasını istiyorum. Ee, yani çok e, mağdur kaldım. Yardım yapmanızı istiyorum. İsmim benim Nesibe Kıyak. Nesibe Kıyak.
Ya büyük, Türkiye'nin büyük bir sorunu olan bu sığınmacı mültecilerin e, derhal geri gitmelerini talep ediyoruz. Zaten tüm gençliğin isteği de bu doğrultuda. Ona bakaraktan başka bir şey isteyemeyiz herhalde. Hani iş konusunda olsun, işte çalışma olsun, gezmede olsun. Ya birçok yerde karşımıza çıkıyorlar.
Bence ilk başta mültecileri göndermeliler. Sonra zaten em, okulumuz berbat bir halde. Diğer illere, ilçelere bakarsak okullar çok düzgün. Hiçbir şey yok. Yani sınıfımızda her yer kirpas içinde. Bunun bize de, bizde, bizim de bir suçumuz var. Ama buraları düzeltmeleri lazım.
Ben Sinan Oğan'ın dediği gibi, Sinan Oğan'ın dediği gibi göçmenlerin ülkesine dönmesi lazım. Tamam mı? Yani burada çoğu gençliğin hakkı iniyor. Yani gelecek neslin hakkı iniyor. Adam geliyor benim memleketimde elli lira yüz liraya çalışıyor. Ben onun yüzünden iş bulamıyorum.
Herkes olsun, kim olsa, o da olsun, milletvekili de olsun. Bizim istediğimiz adalet. Mesela bir adam haksız yere düştüyse niye düştü? Bu araştırılsın. Hani bu araştırılsın ki kanun hak adalet yerini bulsun yani.